Fakir Robert R S yedi yüz yetmiş robot süpürge kurulumu için öncelikle telefonumuzun uygulama marketine inip Fakir Robot uygulamasını indiriyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra açıyoruz. Burada bizden bir takım izinler istiyor. Bu izinleri uygulamayı kullanırken izin ver şeklinde yapıyoruz. Şimdi uygulamada kurulum yapabilmemiz için bizden öncelikle kayıt olmamızı istiyor. Burada kayıt ol kısmına gelirken hizmet koşullarını kabul etmemizi istiyor. Ediyoruz. Burada bakın bu ikon aktif değil. Yan taraftaki metni de gördükten sonra gördüğünüz gibi burada kabul ediyorum seçeneği aktifleniyor. Aktif olarak kullandığımız bir e-posta adresimizi yazalım. Mail adresimize kodun gelip gelmediğini kontrol edelim. Evet, kodumuz geldi. elli iki sıfır dört. Burada bizden bir parola oluşturmamızı istiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı harf koyalım. Evet, şimdi giriş yap kısmı aktif. Hemen adresimi girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Parolam buydu. Programa kayıt oldum. Evet. Bu alana geldikten sonra cihaz ekle kısmına tıklıyoruz. Bakın program bizi yönlendiriyor. Burada anladıma tıklayacaksınız. Burada bağlı olmuş olduğunuz ağın parolasını gireceksiniz. Robotumuzu gördü. Üstüne tıklıyoruz. Bluetooth açılsın mı diyor. İzin veriyoruz. Robot süpürgemizi on off tuşuna basarak açıyoruz. Basılı tutarak.
Waiting for internet connection. Please follow the instructions on your phone.
Evet. İngilizce bağlantı bekleniyor dedi. Buradan tekrar geri gelip tekrardan bu şekilde bağlanmazsa bağlantı yapabilirsiniz.
Cihazı açtığınızda bu sesli komutu duyamazsanız eğer yine Wi-Fi tuşuna basılı tutarak da cihaza sesli komut vermesini sağlayabilir ve bağlantıyı hazırlayabilirsiniz.
Bu sesi duyduktan sonra zaten bağlantı gerçekleşmiş oluyor. Evet, süpürgemiz çevrim içi. Burada program bilgiler veriyor. Harita ile ilgili bilgiler. Günlük kullanım için robotun şarj istasyonuna mutlaka koymamız lazım. Evet, leke temizleme, alan temizleme ve bölüm temizleme ile ilgili bilgiler veriyor. Yüksek e, merdivenlerden düşmemesi için bir uyarı var. Cihazımız e, çok yüksek alanları zaten görüp algılayıp düşmüyor fakat e, kısa mesafeli merdivenlerden inmek isteyebilir. Bu yüzden bu tarz yerlerde müşterimizin e, önlem alması için program uyarıyor. Evet, şu anda robot süpürgenin programının içerisindeyiz. Henüz bir haritası yok. Ee, öncelikle şuradan başlayalım. Bakın burada bir üç nokta kısmı var sağ üst kısımda. Şu an buraya dokundum. Burada standart olarak haritayı kaydedin e, tuşu açık olması lazım. E, bu neden? E, cihaz çalıştığı yerde bir harita çıkardıktan sonra bu haritayı kaydediyor. Bu haritayı kaydettikten sonra bundan sonra bu haritaya göre işlem yapıyor ve siz bu harita üzerinde bu cihaza e, bir oda belirlerseniz, alan belirlerseniz, leke temizliği yaptırmak isterseniz buradan e, kayıtlı harita üzerinden cihaz ilerliyor. Bu seçeneğin açık olması lazım. Halı için güçlendirici modu e, robot çalışırken halının üzerine geldiğinde ekstra olarak e, daha hızlı, daha vakum gücünü arttırması için bir seçenek. Bunu tüketici e, kendi isteğine göre açabilir. E, bizim tavsiyemiz açılması yönündedir. Yani e, normal düşük güçte çalıştırılırken makine halıyı algıladığında direkt kendisi otomatik olarak turbo moda geçer. Bu tercihe göre değişebilir. Burada manuel kontrol kısmı var. Manuel kontrol kısmında tüketici e, şu butonlara basarak manuel olarak cihazı döndürebilir. Şöyle ilerletebilir. Programlanan temizleme modu. Programlanan temizleme modunda burada e, cihaz siz evden çıktıktan sonra temizlik yapmasını istiyorsanız burada bir saat belirliyorsunuz.
dokuzda başlasın. Her gün dokuzda başlayıp sadece bir kez tekrarlanacak. Yani bu ne demek? Her gün tekrarlanabilir. Sadece pazartesiden cumaya tekrarlanabilir. Veya kişiselleştirilmiş bir program yapılabilir. Veya sadece hafta sonları çalıştırabilirsiniz. Ben her gün şeklinde seçiyorum. Emiş gücünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. Standart olabilir, güçlü olabilir. Mop hızını da buradan seçebiliyorsunuz. Bu şekilde programlama yaptığınız zaman cihaz her gün saat dokuzda e, sizin belirttiğiniz fonksiyonlara göre temizlik yapacak anlamına geliyor. Ses ayarları cihaz kutudan ilk açıldığında İngilizce olarak gelir. Burada Türkçe seçeneği
Birlikte temizleme serüvenine başlayalım.
gördüğünüz gibi telefonunuzdan bu sesi duydunuz. Kullanım derseniz cihazda sinyal vermiş olur ve Türkçe'ye geçmiş olur. Buradan cihazın sesini arttırabiliyorsunuz. Buradan kısabiliyorsunuz. Rahatsız etmeyin modu da e, belirttiğiniz saatler arasında cihaz bu sesli uyarıları falan vermiyor. E, yani ses komut kısmı çalışmıyor. Bunu kapatırsanız e, otomatik olarak zaten sesli yönlendirme yapabilir. Bu ne anlama gelebilir? Tüketici e, gece çalıştırıyordur cihazı, ses yapmasını istiyordur. Çünkü cihaz temizlik bittiği zaman veya şarjı bittiği zaman şarjı e, geri dön, işte temizlik bitti diye uyarı veriyor. O yüzden konuşmasını istemiyorsanız cihazın bu şekilde burayı açıp bu saatler arasında bu cihazın sesinin çıkmasını engelleyebilirsiniz. Çok kısık bir sesle konuşuyor burada. Sizi rahatsız etmiyor. Temizleme kayıtları burada cihazın temizlik süresini, to- temizlediği toplam alanı e, belirtiyor. Burada şu anda cihaz çalışmadığı için burada bir kayıt yok. Tüketilenlerin durumu kısmı. Burada e, üç adet sarf malzeme görüyorsunuz. HEPA filtresi, e, yan fırçalar ve rulo fırçayı görüyorsunuz. Burada fiziki olarak şöyle bir durum var. Parçalar e, kontrol edilmeli. Tabii ki her gün temizlenmeli. E, rulo fırça özellikle etrafına tüyler, saçlar dolaşabilir. HEPA filtre e, aşırı tozdan dolayı tıkanabilir. Normal şartlarda ürünün kullanım durumuna göre e, günlük, iki günlük, üç günlük olarak temizlenmesini biz öneriyoruz. HEPA filtreler kesinlikle ve kesinlikle yıkanmıyor. E, hafif silkelenmesi yeterli olacaktır. Burada şöyle bir durum var. E, bakın mesela çalışma durumuna göre ve ortamın durumuna göre makine bu, bu sarf malzemenin ömrünü kendisi belirliyor. E, bu malzemenin ömrü bittiği zaman e, Yenisiyle değiştirildiğinde bakın burada kaç saat çalıştığı, yüzde kaç ömrünün kaldığı görülmüş. sekiz saatte yüzde doksan dört ömrü kalmış. Burada siz bu malzemeyi değiştirdiğiniz zaman yetkili servisler olarak yeniden başlatın kısmına tıkladığınız zaman buralar sıfırlanıyor ve burası yüzde yüz oluyor. E, tüketiciler ürünleri çekmiyor, temizlik yapmıyor, işte rulo fırçada tıkanma gibi sebeplerle getirdiği zaman fiziksel durumuna bakılacak önce. Fiziksel olarak kötü durumdaysa zaten bu yüzdelik ne olursa olsun e, ürünün sarf malzemenin değiştirilmesi gerekecek. E, aynı zamanda e, bu yüzdelik dilimin e, yüzde elli, yüzde kırk malzemenin durumuna göre yüzde ellinin aşağısına düştüğü durumlarda tüketici şikayet ediyorsa e, yine değiştirilmesi uygundur. E, yan fırçaların özellikle e, fırça kıllarının birbirinden ayrılması, e, tozu iyi toplayamaması anlamına gelebilir. Tozu iyi toplayamayabilir. Rulo fırça da keza aynı şekilde çok yıpranması, e, sürekli kullanıma bağlı olarak aşınması normal olacaktır sarf malzeme. E, bu yüzden e, önce parçaların fiziksel durumuna, e, daha sonra buradaki yüzdelik durumlarına göre e, değiştirilmesi uygun olacaktır. Burada cihaz bilgisi var. Cihaz bilgisi kısmında e, burada cihazın almış olduğu I P adresi, hangi ağa bağlandığı, sinyal seviyesinin ne kadar güçlü, ne kadar zayıf olduğuna buradan bakılabilir. Senkronize edin kısmı zaten e, cihazın saatiyle alakalı ama otomatik olarak zaten Wi-Fi bağlantısını yaptığınızda cihaz ağa bağlandığında kendi kendine güncelliyor, yani senkronize ediyor. Şimdi güncelleyin kısmı var. Burada mevcut güncelleme sürümünü size gösteriyor. Cihaza bir e, güncelleme geldiğinde otomatik olarak programı açtığınızda yeni güncelleme var, indirin diye uyarı veriyor. E, bu güncellemeler Wi-Fi üzerinden kablosuz olarak gerçekleştiriliyor. Otomatik olarak cihazlara geliyor. Yardım ve geri bildirim kısmı var. Buradan e, tüketici bir sorunu varsa geri bildirim olarak fotoğraf da çekip gönderebiliyor. Fabrika ayarlarına geri dön kısmı var. Fabrika ayarlarına geri dönerseniz cihaz kutudan ilk çıktığı şekle geliyor. Ee, yani her şey sıfırlanıyor, içerisindeki harita bilgileri dahil. Bu arada e, burada tüketilenlerin durumu var. Fa, fa, e, format attığınız zaman, yani tekrar cihazı sıfırladığınız zaman da bu bilgiler sıfırlanmıyor. Bilginiz olsun. Yani cihazı müşteri ne kadar e, sıfırlarsa sıfırlasın bu tüketilenlerin durumu aynı şekilde kalıyor. Sizler buradan yeniden başlatın yapmadığınız sürece durum bu şekilde oluyor. E, tüketici buraya girip burayı yeniden başlatın kısmını sıfırlayabilir. E, Bu durumda sizin fiziksel olarak kontrolünüz daha sağlıklı olacaktır. Yani buraları tüketicilerimiz yanlışlıkla sıfırlayabilirler. Bu yüzden mutlaka bu aksesuarların, bu sarf malzemelerin kontrol edilmesi çok çok önemlidir. Son olarak bu kısımda robotun bulun kısmı var. Buraya bastığınız zaman cihaz böyle bir ses yayınlıyor. Bunun amacı e, cihazın nerede olduğunu saptamak, tespit etmek. Çünkü çok sessiz modda çalıştığı zaman ses çıkarmayabiliyor. E, diğer bir odadaysa tüketici aramadan hemen sesini duymuş oluyor. Evet arkadaşlar, şu üç noktayla tekrar dokunuyorum. Gördüğünüz bu üç noktayla buradaki menüleri hepsini anlattık. Şimdi bir de şu kısımda bir çizgi var. Sol üst kısımda. Buraya tıkladığınız zaman da burada sizin hesap bilgileriniz görülüyor. E, bu hesap bilgilerinizle hesabınızı silebiliyorsunuz. Parolanızı değiştirebiliyorsunuz, sıfırlayabiliyorsunuz. Oturumunuzu kapatabiliyorsunuz. Daha sonra robot yönetimi var. Robot yönetiminde e, programa birden fazla robotu tanıtabiliyorsunuz. Bizde bir tane robot var. Bunu tanıttık. Robotun adını buradan değiştirebilirsiniz. Buradan R S yedi yüz yetmiş yaptım. Adını değiştirdim. Şimdi e, birden fazla kişisiniz. E, birden fazla kişi bu cihazı kullanmak istiyor. Bu yüzden e, robota bağlı olan kişi e, uygulama üzerinden yeni kullanıcı ekleyerek diğer kişileri davet edebilir. Bu işlem nasıl olur? Şuradaki artı işaretine basıyoruz. Burada e, daha önceden bu programı indirip aynı programın ilk başında yaptığımız gibi kayıt olan kişilere e-posta adresini yazdıktan sonra gönderiyorsunuz. Kayıt olduğunda şurada, şu alanda e, kullanıcı bulundu davet gönder kısmı var. Bastığınız zaman davet gönderiyorsunuz. E, ve kullanıcıya davet gidiyor. Orada kabul et dediği zaman sizin ekranınızda görünen cihazın haritası, işte cihazın kendi hafızasına kaydettiği her şey orada görünüyor. Temizlik kayıtları. Buradan alt kısımda robotu silebiliyorsunuz, ev ağını sıfırlayabiliyorsunuz. Tekrar geri geliyorum. Yazılım güncellemesi kısmı var. Yine e, burada cihaz bilgilerini alıyor. Güncelleme yok. Diğer taraftaki programla ilgili güncellemeydi. E, bu da cihazla ilgili güncelleme ama dediğim gibi zaten buraların düzenli olarak kontrolüne gerek yok. Çünkü cihaz e, güncelleme geldiğinde direkt programı açtığınızda ekrana yansıtıyor. Bizimle iletişime geçin kısmı var. E, burada müşterilerimiz buradan iletişime geçebiliyorlar. Son olarak bilgi kısmı var. Burada hizmet koşulları, gizlilik politikası ve kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Kullanım kılavuzu, kutunun içerisinden çıkan kullanım kılavuzu e, bu kısma yüklenmiş durumda. Yani tüketicimiz e, nerede olursa olsun cihazın kullanma kılavuzunu buradan programdan otomatik olarak erişebilir. Bakın kırk dokuzuncu sayfada Türkçe seçenekleri mevcut.
Buradan programla ilgili, cihazın özellikleri ve bilgileriyle ilgili verilere buradan ulaşabilir. Tüketicimize bunu belirtmekte fayda var. Evet, şimdi burada uyuyor kısmını görüyorsunuz. Ürünü şarj istasyonunun üstüne yerleştirin. Yerleştirdiğiniz zaman e, az önce duyduğunuz gibi bir ses çıkarır ve on-off tuşu üzerindeki ışık belli aralıklarla yanıp söner ve burada şarj oluyor kısmını, yazısını görüyorsunuz. Burada şarj durumunu görüyorsunuz. Bataryanın durumunu görüyorsunuz. Toplam temizleme alanını görüyorsunuz ve temizlik saatini, yani temizlediği dakikayı görüyorsunuz. Şimdi şu kısımda dokunduğum yerde emiş gücü kısmı var. Programda cihazı kurduğunuz zaman standart olarak gelir. Bunu güçlü, hafif veya sessiz olarak seçebilirsiniz. Bu e, turbo fırçanın dönüş hızı ve e, yapmış olduğu, toplamış olduğu vakumla alakalı bir durum. Burada su hızı var. Bu da e, mopla alakalı bir durum. Kuru silme derseniz sadece su vermeden altındaki mop silme yapar. Düşük hızda standart ve yüksek hız derseniz e, biraz daha su seviyesini fazla su bırakarak silmiş olur. Bilginiz olsun. Buradan da e, yine bunu da göstermiş olalım. Şurada harita kısmı var. Bu e, yine size uyarı veriyor. Burada bir harita oluştuğunda sanal bir kısım ekleyebilirsiniz. E, sanal bir duvar ekleyebilirsiniz veya sınırlandırılmış alan diyebilirsiniz. Paspas, paspas kısıtlama alan diyebilirsiniz. İsterseniz şöyle yapalım. Cihazımızı ilk önce bir çalıştıralım. Kendi kendine bir harita oluştursun. Daha sonra harita ile ilgili size bilgi verelim. Bunun için öncelikle tek tuşla temizlik tuşuna basıp cihazımızın çalışmasını ve harita çıkarmasını sağlayalım.
Temizlemeye başlayın.
Evet, cihaz lidar sistem sayesinde e, çalıştığı andan itibaren alanı taramaya başladı. Ben bir masa üstünde çalıştırıyorum. Eğitimde söylemiştik. Yeşil olarak gösterdiği yer şarj istasyonu. Cihazın çalışmasını da size bu şekilde göstereyim. Bakın mop atıyor. Şarj istasyonu karşıda. Şimdi bu şekilde çalıştığı alanı temizleyip temizliği durdurmasını bekleyelim.
Evet, temizliğimiz tamamlandı. Bir harita çıkardı robot süpürge. Bunu evimizin haritası olarak kabul edelim. Şimdi burada şu bölümü size anlatayım. Sanal sınırlandırma diye bir bölüm var. Burası bizim evimizin haritası. Şimdi sanal bir duvar ekleyin kısmı var. Burada e, programla ilgili e, talimat veriyor. Robot süpürgenin şuraya gelmesini istemiyorsanız böyle uzatabiliyorsunuz. Süpürge bundan sonra çalıştığı bu harita üzerinde şu bölümden öteye geçemeyecektir. Buralara geçemeyecektir. Bunu tekrardan buradan bu çizginin üzerine de tıklayarak iptal edebiliyorsunuz. Burada sanal sınırlandırılmış alan var. Burada da yine talimat veriyor. Şurayı işaretlerseniz robot bu alanın içerisine girmiyor. Paspaslama kısıtlı alan, bu alana paspas atmasını istemiyorsanız robotun paspas atmıyor. Diğer kısımda harita yöneticisine girdiğinizde yine burada kullanıcıyı bilgilendiren talimatlar. Şurada çok katmanlı harita kısmı var. Şöyle bir durum var. Eviniz üç katlı. E, alt katta çalıştırdınız, üst katta çalıştırdınız ve e, orta katta çalıştırdınız. Bunların üçünün haritasını ayrı olarak tespit ediyor. E, üç saniye kadar. Daha sonra siz hangi katta çalıştırırsanız çalıştırın, oraya otomatik olarak çalışmaya başladığında saplayıp o haritayı otomatik olarak kullanmaya başlıyor. Burada bu şekilde bizim bir haritamız var. Mevcut harita bu. Mesela bunun ismini düzenleyebiliyorsunuz. Orta kat yazabiliyorsunuz veya işte e, başka bir evde kullanıyorsanız başka bir ev ismi yazabiliyorsunuz. Şurada bölüm düzenleme kısmı var. Şimdi bu bölüm düzenleme kısmı, bu alanı e, evimizin haritası olarak düzenleyelim. Kabul edelim. Bölümü kısmına tıkladığınızda şurası, bakın burayı bölmüş oldum. Şöyle. Evet, üç alana böldük. Bir de şurayı bölelim.
Burada evi bölümlere böldük. Bu bölümleri birleştirmek isterseniz buradan bölüm birleştirme tuşuna basıp böyle seçip bu iki tarafı birleştirebilirsiniz. Burada bölge kısmı var. Temizleme alanı ekleyebiliyorsunuz buraya. Burayı işaretlediğiniz zaman şu alanı temizliyor sadece. Bu çarpı iki çarpı üç kaç defa temizleyeceğini söylüyor. İki defayı seçerseniz iki defa olacak. Yer derseniz şu noktayı işaretlediğiniz zaman şuradaki bir metrekarelik alanı temizleyecek makine. Temizlemeye gidin derseniz hemen temizlemeye başlar. Şurada oda kısmı. Az önce e, bölme işleminde yaptık. Haritamızı böldük. Şimdi buraları adlandıralım. Bölüm isimlendirmeye tıklıyoruz. Burayı oturma odası olarak seçtim. Burayı kişiselleştiriyorum. Çalışma odası seçtim. Burayı mutfak ve burayı da balkon olarak seçtim. İsimlendirme tamamlandıya basıyorum. Burası artık pasif yanıyor ve bunların isimleri bu şekilde belirlendi. Robot süpürgeye sadece oturma odasını ve balkonu temizlemesini istersem bu ikisini tıklıyorum ve temizlemeye gidine bastığım zaman çalışma odasını ve mutfağa pas geçip önce işaretlediğim oturma odasına ve sonra işaretlediğim balkona ulaşıyor. Çıkarılan evin haritasını tüketicimiz eğer odalara, alanlara bölmek isterse bu şekilde tarif ettiğim gibi buradan bölüm düzenlemeden öncelikle bölecek çizgilerle, daha sonra oda kısmından buraların adlandırmasını yapabilecek. Çalışma odasını istersem onu seçiyorum. Sonra oturma odasını seçiyorum. Temizlemeye git dediğimde buraları temizlemiş oluyor. Gördüğünüz gibi kullanımla ilgili bilgiler bunlar. Tüketicilerimize bu bilgilerin verilmesi yeterli olacaktır.